Evet. Ace Waikiki'ye geldim. Ama geç saat olduğu için galiba kimse yok. Bayağı boş çünkü yani. Floppy var. Yeniden şu Land Defender, şu mu? Land Rover Defender var. Oh shit. Bir dakika. Oh shit dedim orada. Porsche değil. Ama bu Porsche galiba. Ben bunu alabilirim. yüz elli T L'ye düşmüş lan. Arka ve önleri var. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Chase değil zaten. Ya bir chase falan yok mu ya? Hiç bırakmıyorlar ya valla. Regular olarak zaten bir şey yok burada. Yani vardır da hani iyi yoktur. Kötülerden var zaten. Size gösteremiyorum ama. Şunu bekleyeceğim ama ya. Bir Rossmann'a ve Toyshop'a bakacağım. Ondan sonra bunu yüzde seksen alabilirim. Çok güzelmiş ya. Klasik model zaten bayağı seviyorum ben. Bayağı iyi ya. Üçlüler falan var. Eskiden bir tane üçlü Supra set vardı. O zamandan beri bakıyorum da hiç bulamadım. Formula seti bulsam da almam. Param yok o kadar. Ve yine şurada bir tane güzel set var ki bende var zaten bu. O set güzel ya. Altlara falan bakıyorum. Yok şey altlarda. Hammer drop seti falan aynı. Düzeni de iyi yapmışlar ama ya. Üstte regular. Alt tarafa daha çok bakanlar var çünkü. Premiumlara. Yok. Ama ben şunu bir alabilirim yani. Bakacağız.